Evet. Şu anda yayındayız değerli izleyiciler. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam ve Miraç Konulara katkılarıyla yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Miraç T V'den yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda sizlerin çok sevdiği değerli bir sanatçı abimiz var. İsmail Yağcı. Ee, sizin, sizlerin tanıma açısından da siz İsmail e, olarak tanıyorsunuz. E, bir hoş geldin diyelim. İsmail abi hoş geldin.
Merhaba, sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. Şu anda yayında Miraç T V'desin. Miraç T V izliyorsun. Yani.
Tabii ki herkese buradan sevgiler, selamlar gönderiyorum.
Evet. İsmail abi, e, sizi bir tanıyalım. E, izleyiciler açısından.
Ben Çayeliliyim, Çayeliliyim. Ee, Süleyman Yağcı ama Fıs Fıs İsmail diye sevenlerimiz tanıdı bizi.
Evet.
Ee, devlet memurluğunu otuz yıl tamamladım, emekli oldum. Şu anda siyasetle uğraşıyorum. Ee, buradan Miraç T V'yi izleyenlere ve bizleri izleyenlere sevgiler, saygılar gönderiyorum.
Evet. İsmail abi, e, soralım size, evlisiniz değil mi?
Tabii evliyim. otuz senelik evliyiz, yirmi sekiz sene.
Evet. İzleyiciler merak ediyor da İsmail abi biz nasıl evli yani? Sevdalıklı mı, görücüsü mü, ne?
Görücüsü.
Görücüsü mü? Allah mutluluk daim etsin. Kaç çocuk var?
İki.
Kız erkek.
Bir kız bir erkek.
Allah bağışlasın.
Cümlemiz.
İsmail abi sanat hayatına e, kaç yıldan beri geldin?
yirmi yıldır sanatla uğraşıyorum.
Güzel bir başarı, e, yani e, efendim hayatınızı. Biraz anlatır mısın?
Şu, şu anda o yok, başka inşallah.
Evet, siyasete
Siyasete atıldım.
hayırlı olsun.
Allah büyüktür, Allah hizmet etmeyi nasip etsin.
Evet, e, başarıların devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizleri çok seviyoruz.
Sağ olun.
E, ne söylemek istiyorsun son olarak e, izleyicilere, sizi sevenlere?
Herkese buradan şunu söylüyorum. Sermayeniz dürüstlük ve sevgi olsun.
Evet. Ee, İsmail abi, şu anda bize e, tesadüfeyiz. Akşam üstü oldu. Tanıdığım bildiğime göre burada değerli bakanlar, insanlar burada, e, tanıdık simalar burada. E, saygı görmüşken e, halkımız, e, halkımız da sizi çok seviyor. Neden, neden bu kaynamak alıyor bu sevgi?
Teşekkür ederim. Ee, vallahi bu Allah'ın bir lütfu, çünkü halkımız herhalde hissediyor. Ben de onları seviyorum. Başta da ne dedim? Sevginiz, sermayeniz sevgi olsun, güzellik olsun.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Başarılar olsun. Size zaman ayırdığınız için.
Saygılar. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Kameraya, kameraya bir el sallayalım. Aynı yerden işlem alalım onu.
Hadi.